Ulay oğlum hele gelin size bir şey daha anlatayım da. Sizin dikkatinizden kaçan, benim dikkatimi çeken Apo'nun birkaç günden beri kayınbabasına söylediği lafı size söyleyeyim, belki dikkatinizden kaçmıştır. Diyorlar ya, senin birkaç ay sonra bebeğin olacak ama daha bebeğin yatacak bir yeri yok. Bir beşiği yok. Bir çocuk odası yok. Her şey böyle birdenbire olmuyor. Ben çalışmıyorum, param yok, pulum yok, şunum yok, bunum yok. Ne demek istiyor biliyor musunuz? Sayın babacığım, ben sana alttan alttan laf gönderiyorum ama bana biraz para verip de ben şu evimi dayasam, döşesem, kızımla mutlu mesut yaşasam, sen de bize baksan ya da ben sizin eve iç güveylerine gelsem demeye getiriyor da birdenbire söyleyemiyor. Bir insan eğer bir kadına bakamıyorsa, bir gün ablası gülde, bir gün anası gülde. Daha bir tane ekmek alacak parası olmayan bu Apo nasıl olacak da bu çocuk doğduğunda çocuğa bakacak. Buradan Kübra'ya yine sesleneyim. Çünkü adamlar artık diyor ki Kübra gel diyor, sana şuradan buradan birkaç günlüğüne tatil, bedava tatil vereyim diyor. Git. Yok ben gidemem, yine de teşekkür edelim ama Apo'ya sorulduğunda Apo diyor ki ben giderim. Çünkü bedava tatil, bedava yeme içme, lopur lopur. Apo gidiyor sırada, ben Kübra'sız yatamam Esra Hanım. Ulan sen TikTok'ta, canlı yayınlarda böyle konuşan adam değil misin? Efendim arkadaşlar lütfen şu görevimizi tamamlayalım diyen değil misin? Bir de karını alıyorsun, canlı yayında arada sırada gidip öbür tarafa çekiyorsun, kadını tek başına bırakıyorsun. Bu hiçbir delikanlılığa sığmaz.